Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk 86 yıl önce aramızdan ayrıldı. Yunanistan'ın Selanik kentinde Atatürk'ün dünyaya geldiği evde tören düzenlendi. Ev ziyaretçilerle dolup taştı. Evin bahçesinde de yüzlerce kişi toplandı. Saat 9'u 5 geçe saygı duruşuna geçildi, İstiklal Marşı okundu. Duygu dolu anlar yaşandı. Atatürk vefatının yıl dönümünde dünyanın dört bir yanındaki Türk dış temsilciliklerinde törenlerle anıldı. Kardeş ülkelerde daha farklı törenler de vardı. Onlardan biri Kazakistan'dı. Başkent Astana'daki tören Atatürk anıtı önünde düzenlendi. Büyükelçi Mustafa Kapucu da katıldı. Onlarca kişi soğuğun altında saygı duruşuna geçti. Kar yağarken İstiklal Marşı'nı okudular. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'teki törense Atatürk Parkı'nda düzenlendi. Atatürk heykeline çelenk konuldu. Törene Büyükelçi Ahmet Sadık Doğan da katıldı. Duygu dolu anlar yaşandı.